Karşınızda Braun Face. Kusursuz yüz epilasyonu ve hassas temizlik için ilk güzellik seti. Mükemmel doğal ışıltınızı ortaya çıkarın. İnce epilasyon başlığının on mikro açıklığı vardır. Böylece en ince tüyleri bile mutlak kusursuzlukla yakalar. Sola veya sağa dönme modu yüzün her iki yanında epilasyon işlemini kolaylaştırır. Pürüzsüzlüğü dört haftaya kadar kalıcı bir cilt. Braun Face epilatörü saniyede iki yüz alma hareketiyle cımbızdan çok daha hızlıdır ve ağdadan daha etkilidir. Çünkü sıfır nokta beş milimetreye kadar en kısa tüyleri bile alabilir. Bu ağda ile alabileceğiniz tüy uzunluğundan dört kat daha kısadır. Benzersiz Braun Face temizleme fırçası hassas bir şekilde salınarak gözeneklerdeki makyajı, yağı ve kirleri derinlemesine temizler. on bin ince kılı sayesinde cilde ışıltısını yeniden kazandırmak için ölü deriyi hassas bir şekilde temizler. Manuel temizlemeye kıyasla altı kat daha etkilidir. Ancak hassas ciltlerde bile yeterince naziktir. Gerçekten gözle görebileceğiniz sonuçlar için. Fırçayı her gün duş rutininizin bir parçası olarak kullanın. Yeni Braun Face. Kusursuz yüz epilasyonu ve hassas temizlik. Sadece Braun'dan.